Düzce İstilli Köyü'nden herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar.
Yine bir fındık toplama zamanı geldi.
Kolaylıkla bitiririz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Bir başlayalım önce.
Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Haydi bakalım. İnşallah kolaylıkla bitsin.
Hadi bakalım. Evet.
Hayırlısıyla. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ne kadar var ne var bilmiyorum ama inşallah.
Evet. Bu sene biliyorsunuz kışın zirai don oldu.
Evet biraz.
Ve de yazın çok kurak geçtiği için fındıklar biraz zayıf.
Ama var yine de.
Var yani, kimi yerlerde hiç yokmuş ama bizim fındıklarımız gayet, yani içleri dolgun olan yerlerde çok.
Var var. Baksana yani. Gayet de güzel gözüküyor. Dolgun evet. Var.
Yani yok diyemeyeceğiz yine.
İnşallah hayırlısıyla bitirmek nasip olsun.
Evet arkadaşlar, Düzce Ovası'nda genelde yeşil olarak topluyorlar. Sonra seriyoruz. Serdikten sonra da kurumasını bekliyoruz. Sonra patoz yapıp fındığımızı satışa hazır hale getiriyoruz. Ama yüksek kesimlerde, dağlık kesimlerde genelde fındığın yere dökülmesini bekliyorlar. Yere döküldükten sonra topluyorlar.
Kurumuş oluyor zaten biraz da.
Evet, kurumuş oluyor. Yani onlar bizden yine bir nereden baksanız 2-3 hafta sonra anca başlıyorlar.
Evet. Evet. Arabayı alalım şöyle. Hadi bakalım.
Bu sene doğru dürüst yağmur da yağmadı. Ağaç yaprakları toz dolu. Aşağıya çektiğiniz zaman bütün o tozlar üstünüze geliyor. Börtü böcek.
Hepsi üstümüzde. <laughs>
<clears throat> Boğazlarımızı falan tıkıyorlar. Zor bir iş.
Bizim yine evimizin bahçesinde olduğu için hani yorulduğumuzda dinleniyoruz.
Gerçi evet. Yani bizim bahçemizde yaklaşık bir 50-60 ocak fındık var. Onları biz keyfi keder topluyoruz işte böyle zaman ayırıp. Bizim için zor değil ama büyük fındığı olanlar için gerçekten zor.
Evet, Allah kolaylık versin.
Ya da yövmeye gidenler için. Allah yardımcıları olsun.
Hava da sıcak.
Evet. Gülbahar Hanım boyunun yetmediği yerlerde GG kullanıyor.
Evet. Ki çoğuna boyum yetmiyor.
Evet.
<laughs> Ama topluyorum sonuçta.
Buradakiler bayağı da güzelmiş.
Evet.
Büyük böyle büyük büyük.
Fındıklar içi dolu ve de iri iri oldu bu sene.
İri iri.
Tabii ki geçen seneki kadar fındık yok. Zaten bizim fındığımız bir sene veriyor, bir sene az oluyor.
Yok. Aslında birçoğu öyle galiba ama.
Evet.
Bütün şeylerde olduğu gibi bir sene var senesi, bir sene yok senesi gibi.
Evet, tek çeşit fındık yok bizde. Karışık. Zaten birçoğunu da kendimiz yiyerek tüketiyoruz. Arka taraftaki fındıklar daha dolu bence.
Evet evet.
Burada çok yok ama.
Yine de var ya, çok şükür. Çok şükür bu sene de toplayabiliyoruz. Gücümüz var.
Evet, hava da çok sıcak değil mi?
Evet, çok sıcak.
Yani
Yavaş yavaş.
öğlen <clears throat> vaktine kalmayız.
Yorulduğumuzda dinleneceğiz. Evet, kalmayız.
Akşamüstü tekrar çıkarız.
Öğlen dinleniriz. Akşamüstü yine devam.
Evet.
Hay maşallah fındığıma.
Bereketli olsun.
Teşekkür ederim inşallah. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Bu da benden hediye olsun. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Bir yandan fındık toplamaya devam ediyoruz. İşte sabah 7-8 gibi başlıyoruz. Öğlen 1'e kadar çalışıyoruz. Sonra güneşten sonra bırakıyoruz. Fındıklar zaten evimizin bahçesinde. Şu öndeki fındıkları topladık zaten. Arka taraflar kaldı. Bu şekilde götürmeye çalışıyoruz. Şimdi bu sene mısır ekmemiştik zaten. Pazardan mısır almıştım. Bu mısırları haşlayacağım suda. Kuzineyi yaktım. Kuzine yanıyor. Üstüne kazanla suyu koydum. Gülbahar Hanım da yemek hazırlayacakmış. Onu da koyacağız. Bugünlük böyle olacak.
Evet, eldivenimizi giyelim. Elimizi yakmayalım. Şöyle mısırlarımızı koyalım. Evet, suyumuz ılımaya başlamış. Şeyimizi de kontrol edelim, odunlarımızı. Kuzine de odun var mı? Evet. Fındık odunlarımızı atıyoruz içine. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Burada da arkadaşlar geçen söktüğümüz soğanlar ve sarımsaklar var. Onları da kurusun diye koyduk. Bir yandan da buradan kullanıyoruz.
Olanlar kocaman.
Evet.
Ama çok aşırı yok. Şu bak sen şöyle alttan bir.
Şöyle bir bakayım da. Ne kadar bakarsan bak yine kalıyor.
Bakarsan bak kalıyor mutlaka da. O olsun.
Kendini gizliyor.
Onlar da bahçeye düşer.
Şimdi üsttekini alayım ben.
Yerden toplarız.
Ağaçlar. Bir sene önce kalınları aldım. Bak ne hale geldi yine.
Aldın ama yine de büyümüşler.
Kavak ağacı gibi.
Tamam. Yakaladım.
Çekmeyle bıraksam gideceksin yani.
Bıraksam ben gideceğim. <laughs> Eskiden gidiyordum. <laughs>
Mesela bu ağaçta var bayağı.
Bıraktım bunu.
Bırak.
Ama gitmiyor zaten.
Ama iyi eğebilmek.
Bir dakika. Ay bir dakika, yakalayamadım. Şimdi yakaladım.
Ay, evet.
Tamam bırak. Yakaladım.
Kas yapıyoruz bu.
<laughs>
Evet. Herkes nasibini alıyor arkadaşlar. Tavuklar da işi börtü böcekle.
Bu yandaki dallar kaldı.
Evet.
Şunları topladım ben.
Tamam, bir indirelim biz bunu.
Ama dalı <laughs> indirmem lazım.
Dur şöyle. Orta kısımdan indirmek zor oluyor da.
Şu tarafa çekeyim. Evet, tamam mı?
Tamam. Hadi ben ayağımı bastım, topla bakalım.
Tamam, şuraları toplayalım. Çünkü burada bayağı var. Yan dalları. Bu dal bayağı güzelmiş maşallah. Hepsi böyle olsaydı. Yok.
Ama güzel.
Nasıl?
Fındıklar iri iri bu sene.
Bunların fındıkları çok güzel.
Bizde tek çeşit fındık yok.
Evet. Böyle çok küçük küçük fazla değil. Büyük ama
Bu yağlı yağlı fındık diyorlar değil mi buna? Ordu fındığı mı diyorlar, ne diyorlar?
evet. Ordu fındığı aynen.
Tek iri iri oluyor.
Hı hı. İri iri. Çok güzel.
O deli sava falan diyorlar ama o her sene veriyor ama küçük oluyor.
Hı hı. Küçük ama o çok küçük. Aşırı küçük o. Baksana bunlar çok güzel.
Bu tam yemeklik.
Çok güzel. Bakar mısın? Kocaman kocaman.
Zaten çoğunu kendimiz tüketiyoruz.
Hı.
Çünkü biz gübre atmıyoruz, ilaç atmıyoruz, hiçbir şey atmıyoruz. Doğal gübreler aşağıda geziyor.
<laughs> Gübreliyor.
Tavuklar gübreliyor akşama kadar. Otunu da onlar götürüyor.
Otunu her şeyini
Bu sene filiz falan da almadık. Hiçbir şey yapmadık. Doğal halinde olanı topluyoruz işte.
ama evet. Olmuş ya maşallah yeter.
Zaten ağacımız az.
Çok bile.
Çok fındık da çıkmıyor.
Bu dal bayağı yüklüydü.
Evet.
Çok güzeldi maşallah.
Fındık da böyle bir şey işte. Var mı da? Kalmadı herhalde.
Altlara bakayım bir. Şurada var. Çok diyorum ya, bu dalda çok fazla vardı. Bu dal diğer dal gibi değil. Bunda pek yok.
Yok.
Hı hı, pek fazla yok.
Kiminde var, kiminde yok.
Evet. Bazılarında var dolu, bazılarında şurada var biraz.
Koca ağaçta. Dersin ki bizden önce birisi gelmiş toplamış bunları.
Mı acaba? <laughs> Evet, tabii ki.
<laughs> Öyle bir şey olamayacağına göre fındık yok demektir. Şu yandakini aldık herhalde Gülber.
Şunu aldık sanırım. Hı hı.
Tuttun mu?
Tutamadım ben. Hiçbir şekilde.
Boğuldum çünkü.
Tuttum şimdi. Ters geldi ya, alamadım. Gözlerim çok kötü oldu. Niye? Tozdan oldu tabii, değil mi?
Sanki bu sene ağacın yaprakları daha çok. İri iri.
Çok fazla. Evet.
Yani fındıktan çok yaprak olmuş sanki.
Aslında yağmur da yağmadı. Ben anlamadım yani.
Vallahi bilmiyorum işte. Kışın zirai don oldu.
Evet. Yine de
Yazın kuraklık oldu.
olanları aldım. Şöyle bakalım tekrar.
Bu fındık işi bayağı zahmetli. Kolay değil.
Zor iş. Kolay iş değil. Hiçbir iş kolay değil. O bayağı da kalın olmuş o ağaç.
Evet.
Ya bir senede. Geçen sene kesmedim ben bunları.
Evet, bir senede büyüdü. Hı hı.
İşte olan kalan felaket.
Çok.
Bizim burada gelişiyor ağaçlar.
Çektin mi? Bırakıyorum.
Tamam. Çek şöyle ucunu.
Evet. Tamam.
Yaşlı bir amca vardı. Dedim siz niye burada gübre vermiyorsunuz? Çünkü arkadaşlardan biliyorum. Devamlı gübre veriyorlardı.
Tabii gübreliyorlar aynen.
Oğlum dedi, bir de gübre verirsek dedi biz bunlara hiç yetişemeyiz.
<laughs>
Çünkü çok verimli bir toprağı var.
Çok çok aşırı, evet. Değerler.
Olduğu zaman da zaten burada böyle nerede topla topla bitmiyor dallar.
Bitmiyor.
Ağaç iyice birbirine girmiş.
Girmiş çok kötü ya, bunu toplamak zor. Şu üstteki ağaç mesela öbür ağacın dalı mı bu mu?
Evet.
Karıştı.
Ne kadar seyretsen seyret yine oluyor.
Ay. Oluyor.
Aynı şeye geliyor.
Şöyle geleyim bakalım.
Şu demiri alayım da öyle.
Şu arkadaki ağaç mıydı yoksa?
Şu.
Evet, tamam. Şunu çekeyim mi birazcık bu tarafa?
Yok demiri bir alayım da şey gegek midir demir midir?
Tamam. Gek. Hadi bakalım. Of. Ama bundan geçecek mi? O geçer.
İyidir.
Haydi bakalım.
İnce dal ya.
İnce o, evet. Anlamadım. Tamam.
İnce oldu mu her şekle giriyor.
Tamam, tuttum. Ama ince ama bak ne kadar güzel.
Evet iri. Fındıklar çok iri bu sene.
Fındıklar bunun çok güzel. Böyle olunca
Yazın işte.
insanın da hoşuna gidiyor toplarken.
Evet yazın kuzineye koyuyoruz.
<laughs>
Kışın kuzineye koyuyoruz arkadaşlar.
Çıtır çıtır.
<coughs> Önce iç fındık olarak çıkarttırıyoruz. Veriyoruz, öyle yapan yerler var.
Şurada var.
Sonra kavuruyoruz. Afiyetle yiyoruz. Sonra işte bu halde oluyoruz. Kilolar artıyor.
<laughs>
Tadını çıkarıyoruz yani şeyde kışın.
Hiç onu dedim ya, emek vermeden yemek olmuyor. Yemek için çaba sarf etmek gerekiyor. Emeksiz bir şey yok.
Bir de fındık sohbetleri güzel oluyor değil mi? İnsanlar <clears throat> fındık toplamaya geliyorlar.
Tabii aynen. Evet. Kalabalık olduğunda daha güzel oluyor. Arada çay sohbetleri, kahve sohbetleri.
Şarkı türkü söyleyenler, eğlence.
Kalabalık yerlerde öyle. Biz ikimiz topluyoruz. Kızım yemekleri yapıyor. Babaanne duamızı okuyor. <laughs> Biz de çalışıyoruz.
Bizim de canımız okunuyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Herkesin görevi var. Şurada kalmış. Bu ağacı bitirdik mi şimdi? Bitti galiba.
Ağaç bitti.
Değil mi? Şurası, şurada kalmadı bir şey.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Şöyle fındığımızı Gösterelim.
Bu bir ağaçtan topladığımız sanırım.
Bu bir ağaçtan topladığımız fındık.
Evet.
Kimisinden iki el arabası çıkıyor, kiminden bir ama tabii ki fındık çok olduğu zaman 4-5 el arabası rahat
Çok çok fazla çıkıyor. Tabii ki. Tabii bir ağaçtan çıkıyor.
buluyor.
Bulut bile sıcağı, <coughs> tozu görünce bulut bile kaçtı. <laughs> O bile durmadı yanımızda. <laughs>
Ağaç bunda var mı acaba?
Bunda pek bir şey var gibi gözükmüyor. Şurada tek tük var.
Vallahi yok. Var mı bir tane? Ben göremedim.
Şöyle var. <laughs> Bir bakayım bir dakika.
Sen bir bak bakayım arkasına da.
Şurada da var.
Uğraşmayalım.
Dur.
Geçen sene tembellik ettik. Filizini falan almadık. Bu sene şimdi sonbaharda bunları güzel bir tımar edeceğiz.
Almayınca da böyle oldu.
Çok toz var ya.
Çok toz.
Allah öldürecek bu toz bizi.
Dün sanki o kadar toz yoktu. Bugün daha çok toz var. Tamam mı?
Bırak.
Tamam. Hadi bakalım. Var mı bunda?
Daha tek tük.
Bunda da pek var gibi durmuyor. Biraz da geç mi kaldık? Döküldü mü? Ne oldu?
Ne dökülecek?
Dökülecek de yerde fındık da yok. Nereye dökecek?
Ördekler varken yiyordu.
<laughs> Ördekler küt küt yiyor valla.
<laughs>
<laughs> Tavuklar yemez.
Tavuklar da şey yapıyor.
Onlar börtü böceğini yiyor.
Onlar da böcek dökülmesini bekliyorlar bizden birlikte.
Evet.
Bu tamam herhalde.
Tamam. Tamam, bende de yok şu anda.
Evet, şu yana doğru dönelim.
Öyle bir böcek ısırdı ki. Bir şey ısırdı vallahi, inan ki.
Ya, ısırıyor işte. Geçen bir ısırmış, şişirdi.
Oo, canımı çok yaktı.
Arı olsa alerji yapardı. Benim alerjim var zaten. Arı da değil ama
Arı mıydı bilmiyorum, bir şey ısırdı.
soğanları toplamışsın.
Topladım.
İyi olmuş.
Sarımsaklı topladım. Soğan da topladım. Daha çoktu da. Yani bir aydır yiyoruz.
Heh.
<laughs> Bulut. <laughs> Mola.
Sana yok zararlı.
Yoruldum bayağı. Bulut. Gel anneciğim. Gel böyle sen. Gel. Gel sevsin annesi. Gel. <laughs> Gelmez.
Fındığı görüyor musun Gülbar?
Görüyorum.
Bunlara bak. Bunlara.
Çok güzel o fındıklar. Çok güzel olmuşlar.
Yani 1 liraya bak.
Baksana. Evet.
Fındığa bak.
<laughs> Kocaman.
Tam yenmeklik. İçindeki fındığı da çıkaralım. Evet. Neredeyse 1 lira kadar var. Bazı. Evet arkadaşlar.
Bulut da bakıyor şu anda. Ne yapıyorsunuz diye. Ne yapıyor anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim sen he?
Gel.
Gel. Gel yanıma. Yanıma gel. Gelmiyor bak. <laughs> Atlayışa bak ya. <laughs> Bulut. Gel. Gel annesi, annesi yesin oğlusun ha. Güzel oğlum benim. <laughs> Mümkünatı yok. İşte emek. Emek bu. Baksana güzelliğine. Emek bu. Kocaman.
Yeme lan. Yeme. Yeme oğlum.
Bulut yemez mi hiç? Bulut'a fındık da versen çıtır çıtır kırıyor. Bulut al. Al anneciğim.
<laughs>
<laughs> Elini ısırır.
Çok ayıp. Utanmıyorsun.
Şu anda odaklandı o. <laughs>
Yeme diyorum oğlum sana. Ayıp ayıp. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaşamadık. Isırır elini, yapma öyle. <laughs> Baksana fındığın güzelliğine.
Evet bak şöyle.
Evet. Gerçekten.
1 lira. <laughs>
Evet. Çok güzel ya.
Böyle koy üstüne. Hesabını yap işte.
Evet.
Tam 1 lira kadar.
Çok güzel. Fındıklar çok güzel. Maşallah.
İçi de dolu.
Bereketli olsun herkese.
İçi boş değil yani.
Yok yok, değil, dolu.
Bak dur kırayım ben şurada.
Bulut gel. Gel. Sen niye bize yardım etmiyorsun? Gel bakayım. Gel anneciğim. Gel. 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 Şimdi şu anda fındığa odaklandı. Onu yiyecek birazdan.
Baksana. İçi de dolu yani.
Oo, dolu dolu hem de.
Bak.
Çok güzel.
Görüyor musun?
Vallahi.
Heh.
Yiyelim. <laughs> Bulut'tan fırsat kalırsa yiyeceğiz. Yiyecek misin Bulut? Fındık da yiyor benim oğlum.
Sabaha kadar orada yiyor zaten.
Yiyor hem de nasıl.
Kırıp kırıp yiyor.
Çıt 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 çıt. Al gel. Çok güzel. Al anneciğim. Al, şuraya koyayım. Al. Öyle güzel götürüyor ki Bulut onu. Yiyecek misin daha? Hı? Yiyecek misin Bulut? Yiyecek misin fındık? Al, fındık bile yiyor bu çocuk ya. Al. Hadi atayım şurayı.
Bizim yediğimiz her şey kıymetleniyor.
Vallahi her şey kıymetli. Ver, yiyecek artık onu.
Ver.
Vereceksin onu.
Vereceksin de.
Vereceksin mecbur.
Alıştı tatlıya.
Yani çok yedirme de vereceğim mecbur. Yiyecek. Gölgede durmak güzel.
Sıcak bugün.
Çok sıcak.
Bugün nem de az. Daha mavi bak gökyüzü.
Ama saat 11 falan herhalde.
Ama dün acayip nem vardı.
Bayağı bir... Bugün nem yok yalnız.
Bugün daha mavi yukarısı.
Bugün nem yok. Bugün sıcak var ama nem yok. Kuru bir hava.
Allah fındık toplayanlara kolaylık versin. Çok sıcak.
Allah yardımcısı olsun herkesin. Bulut, fındıkları ye, bisküvileri ye. İşe gelince kaç. Değil mi?